Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'dir. Buradaki üçgende taban uzunluğumuz 6, yüksekliğimiz 4 bölü 2, yani 6 çarpı 4 bölü 2'den alanı 12 birim kare olarak buluruz. Yine bu bir dik üçgen. Bu dik üçgenin alanı taban uzunluğu 8, yüksekliği kaç? 3, yani 3 çarpı 8 bölü 2'den yine alanımız kaç olur? 12 birim kare. Buna baktığım zaman buradaki sarı üçgen geniş açılı bir üçgen. Bu geniş açılı üçgenin taban uzunluğu burası, yüksekliği burası. Buna göre alan ne olacak? 2 çarpı 12 bölü 2'den yine 12 birim kare olarak bulunur. Buraya bakarsam bu dik üçgen. Dik üçgenin alanı yine ne? Bunun aynısı. 3 çarpı 8 bölü 2'den kaç olacak? 12. Bu üçgenin tabanı burada, yüksekliği burada. Bakın şurayı tamamını almayacağız. Çünkü yeşil üçgenin taban uzunluğu burada, yüksekliği burada. Buradan 6 çarpı 3 bölü 2'den alan 9 birim kare olarak bulunur. Aradığım cevap Diyarbakır. Evet, şekildeki mavi bölgenin alanları toplamını arıyoruz. Burası 3, burası 3, yine burası 4, burası 4 birim. 90 dereceleri görüyoruz. 3, 4, 5 üçgeninden şurası kaç? 5. Yine buraya baktığım zaman 3, 4, 5 üçgeninden burası 5 birim. Buraya bakarsam 1'e 7'den dolayı Pisagor yaptığım bunun 5 kök 2 olduğunu görürüz. Yani 5'e 5, 5 kök 2 ikizkenar dik üçgende vardır. Şurası da kaç dereceymiş? Demek ki 90 derece. Şuradaki üçgenin alanı 3'ün karesi bölü 2 artı buradaki üçgenin alanı 4'ün karesi bölü 2. Buradaki üçgenin alanı ise bunların hepsi dik üçgen. Dik kenarı çarpımı yarısının alanı buluruz. Bu da 5'in karesi bölü 2'dir. Toplarsak şu ifade de 5'in karesi bölü 2 yapacak. Bir 5'in karesi bölü 2 de burada var. Toplam o zaman 5'in karesi yapar. Doğru cevap Ceyhan. ABC üçgenin alanını arıyoruz. Verilen üçgene baktığımız zaman bu üçgenin 9, 12, 15 üçgeni, yani 3, 4, 5 üçgenin 3'te genişletmiş hali olduğunu görüyoruz. Yani burası kaç derece olacak? 90 derece. Dik üçgenin alanı dik kenarları çarpımının yarısı, yani 9 çarpı 12 bölü 2. Sadeleştirdik. 6 çarptık. 54. Doğru cevap Bursa. Şekildeki üçgende verilenlere göre AC uzunluğu kaç birim? AD uzunluk 12 birim verdik. Yazalım. BE uzunluğunu 4 birim verdik. Onu da gösterdik. Sonra AC'yi arıyoruz. X yazdık. Ve bir de neyi verdik? BC uzunluğumuz kaç birim? 6 birim. Burası 12 birim tam çıkmamış. Şimdi bakın bir üçgenin 3 tane tabanı, 3 tane yüksekliği vardır.
Her tabana karşı ayrı bir yükseklik vardır. Yani biz üçgenin alanı 3 farklı şekilde bulabiliriz. AB'yi ve onun yüksekliğini de kullanabilirdik ama bilmiyoruz onları. Buradan şunu söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki taban uzunluğumuz 6, yüksekliğimiz 12. Alanı nasıl bulurum? 12 çarpı 6 bölü 2 şeklinde bulurum. Yine bu taban ve bu tabanın yüksekliğinden de alanı bulabilirim. Yani ne derim? 4 çarpı x bölü 2. Buradan şunu söylüyoruz. Demek ki bölü 2'ler gideceğinden dolayı taban çarpı yükseklik diğer taban çarpı diğer yüksekliğe nedir? Eşittir. Bunları attık. 4 ile 12'yi sadeleştirdik. 3, 3 kere 6 kaç yapar? 18. Doğru cevap Diyarbakır. Bu soruyu şu iki üçgenin benzerliğinden de çözebiliriz. Ama onu üçgende alan olduğu için biz alanla çözeceğiz. Bakın bu mavi üçgen geniş açılı bir üçgen. X'in yüksekliği burada. Yani taban çarpı yükseklik neye eşittir? Taban çarpı o tabanın yüksekliğine eşittir. Buradan ne diyeceğim o zaman? 1 çarpı x bölü 2'leri yazmadım. 2 çarpı 2 eşit. Buradan x'in 4 olduğunu görürüz. Doğru cevap Ceyhan.